Tamam, öldüm diye. Adam şu an bana sıkıyor. Bak. Bak 291 bin altınım var. Yani marketteki her şeyi rahatlıkla satın alabilirim ve bu para kasma yöntemini bana bir izleyenim göstermişti ilk bölümü çektiğimde. Size onu anlatmak istiyorum. Yani bu oyunda arkadaşlar böyle adam gördüğünüz sıkayım o olaylara girmeyin. Çünkü bakın ben şu anda traitor olmadım, looter oldum. Bunun sebebi de şu: beni vurmaya çalıştığı için ve ben onu vurduğum için oyun beni hain saymadı. Çünkü ben kendimi savundum.
Tonight we're running on the right track.
Hepinize selamlar kardeşlerim, ben Veysel. Bugün Next Day Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız ilk bölümü 5 ay önce çekmiştim. Ve devamını getirmeyi unuttum çünkü kanalda yeni serilere falan başladım. O yüzden Next Day'i biraz bir kenara koydum. Çünkü multiplayer bir oyun, yani tamam görevleri falan var ama küçük çaplı görevler, bir story modu olmadığı için ne zaman çeksem sıkıntı olmayacağını bildiğimden çekmedim açıkçası. Şu anda ikinci bölümde karşınızdayım. Çünkü oyunu fark ettim. Oyun 2.5 TL'ye düşmüş. Şu büyük ihtimal izleyenlerin çoğu 2.5 TL olduğu için YouTube'da aratırken bu videoya denk gelecek. Çünkü ilk videoya öyle denk gelmişler ve yorumlara yazmışlar oyun 2.5 TL oldu işte ikinci bölüm şu bölüm şu bölüm şu bu derken ben de dedim ki ikinci bölümünü çekeyim madem. Bir girdim. Sunucularda 4000 kişi var arkadaşlar. Bütün herkes satın almış oyunu. Şu an sunucular full ama full dolu. 4000 oyuncusu var şu anda. Ben girerken 4000 oyuncusu vardı. Görmüş olduğunuz üzere oynadığım mod PvP. Öncelikle oyunu bilmeyenlere ben bir açıklamak istiyorum. Bu arkadaşlar haritada her gördüğünüz adama sıkabileceğiniz bir oyun türü değil. İlk bölümümde de anlattım. Eğer oyunu detaylıca öğrenmek isteyenler ilk bölümü de izleyebilir ama ben burada da kısaca açıklayacağım. Bu oyunda arkadaşlar 3-4 farklı gruplar var. Bot grupları var. Online olmayan bot grupları var. İşte looter'lar var, civilian'lar var, army'ler var, askerler var. Bir de traitor'lar var. Şimdi şöyle. Ben looter'ım. Görmüş olduğunuz üzere benim bakın Veysel Saray 25 level ve looter yazıyor yanımda. Yani neyim? Toplayıcıyım abi. Ben bir zararsızım şu anda. Eğer başka bir looter olan gelip beni vurursa üstümdeki eşya için, beni vurduğu için o, yani beni vuran adam traitor'a dönüşüyor. Yani hain oluyor. Hain olunca da ne oluyor? 2 saat boyunca arkadaşlar hain olarak damga yiyorsunuz ve oyunda 2 saat boyunca hain olarak Tamam, öldüm. Etrafa bakalım. Tamam, böyle yaratıklar da var. İlk hatırlarsanız ilk videomda da. Evet, birileri birilerine sıkıyor. Şu an AK-47 sesi duyuyorum da. O yüzden bu çimleyin buraya geldim gözükmeyeyim diye. Evet, adam şu an bana sıkıyor. Bak. Bak Evet, şu an öldürdüm ve görmüş olduğunuz üzere hala looter'ım. Ha, çünkü o beni öldürmeye çalıştığı için looter kaldım arkadaşlar. Yani bunu yapmayın abi. Bunu yapmayın. Burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Gelip beni vurmaya çalışıyorsun be kardeşim be. Değdi mi şimdi? Yani şu kadar eşya toplamışsın. Ve beni öldürmeye çalıştın yani. Gerçekten üzücü bir durum. Ben şunları alayım. Yani yemek olanları alacağım. Çünkü silaha ihtiyacım yok. Çünkü bir bırakmadılar anlatayım size güzelim oyunun taktiklerini. Görmüş olduğunuz üzere 291.000 altınım var. Yani marketteki her şeyi rahatlıkla satın alabilirim ve bu para kasma yöntemini bana bir izleyenim göstermişti ilk bölümü çektiğimde. Size onu anlatmak istiyorum. Haritada bir bunker var arkadaşlar. Yeraltı sığınağı. Oraya gidip oradaki botları öldürüp topladığınız botlardaki eşyaları satarak çok rahat para kazanabiliyorsunuz. Benim 300k yani 291k kasmam yaklaşık yarım saatle 45 dakika arası aldı. Yani o taktiği de size gösteririm eğer çok istek gelirse diğer bölümü çekip oraya gideriz. 3. bölümde onu gösteririm, hiç sıkıntı değil. Ne diyorduk? Yani bu oyunda arkadaşlar böyle adam gördüğünüz sıkayım o olaylara girmeyin. Çünkü bakın ben şu anda traitor olmadım, looter oldum. Bunun sebebi de şu: beni vurmaya çalıştığı için ve ben onu vurduğum için oyun beni hain saymadı. Çünkü ben kendimi savundum. Oyunda o yüzden beni hainler listesine koymadı. Fakat ben durduk yere o arkadaş gibi birini gördüğüm gibi sıksaydım ve onu öldürmeyi başarsaydım hain olarak damga yiyeceksin. Yani looter yerine traitor yazacaktı ve 2 saat boyunca beni herkes vurabilecekti. İster civilian olsun ister looter olsun beni her önüne gelen adam vurabilecekti ve eşyalarımı alabileceklerdi. Ama bu oyunda anlattığım üzere gruplar var. Army'ler var, traitor'lar var, looter'lar var ve civilian'lar var. Eğer siz looter'sanız başka bir looter grubunda olan online oyuncuya sıkamazsınız. Sıkarsanız hainler grubuna geçersiniz. Eğer siz bir hainseniz bütün herkese sıkabilirsiniz. Ama bütün gruplarda size sıkabilir ve bu çok riskli bir şey hain olmak. Çünkü hiçbir güvenli bölgeye giremiyorsunuz 2 saat boyunca. Eğer civiliansınız da civilianlara sıkamazsınız. Looter'lara sıkabilirsiniz ya da diğerlerine sıkabilirsiniz. Yani olay tam olarak bu arkadaşlar. Kendi kategorinizdeki Grup arkadaşlarınızla multiplayer oyunculara sıkamazsanız, sıkarsanız ayine dönüşüyorsunuz. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın çok sıktıysam ama bu olaydan önce de bir arkadaş beni güvenli bölgede öldürdüğü için hain oldu. Diğer botlar da onu öldürdü. Yani bilmiyorlar oyunu. Şu an 2.5 TL olduğu için bütün herkes yerli yabancı. Herkes satın almış durumda ve insanların, yani daha önceden oynayanların oyununu zehir ediyorlar. Ve bu hiç iyi bir şey değil. Yani sıkmayıp yani amacını bilmiyorlar. Looter ne, traitor ne, civilian ne bilmiyorlar. Bakıyorlar, silahı var, kaskı var, öldüreyim alayım kafasına. Bak bu adam bana shotgun'la iki mermi sıktı. Yeni olduğu için tutturamadı ya da bende zırh var diye pek işlemedi. Adamı iki mermi de indirdim. Yani bunu yapmasına gerek bile yoktu ama ben kendimi savundum. O da looter'dı, ben de looter'dım ama arkadaşa yazık oldu. Neyse, şöyle bir ilerleyelim. Oyunda hayvanlar var. Ayı, kurt, çakal, ne ararsanız her çeşit hayvan var ve bunlar size saldırıyor arkadaşlar. Bunlara biraz dikkat edin. Çünkü ilk bölümü izleyenler varsa, ikinci bölümü izleyenlerden bize dev kurt saldırmıştı ve benim ağzıma sıçtı, hiçbir şey yapamadım. İlk bölümü de giderek izleyebilirsiniz. O dev kurdu bir herhalde o haritada görebiliyorsunuz. Vay, iki katlıymış bak burası. Hani bu oyunun temel amacı çok güzel. Steam'de almadan böyle yorumlara bakıp kötü yorumlar gördüyseniz sakın aldanmayın. Oyun mükemmel. Saatlerinizi harcayabilirsiniz. Herkesin sevebileceği bir oyun değil yani. Öncelikle onu da anlatayım. Herkes bu oyunu sevemez çünkü oyun ağır bir yapıya sahip. Ne DayZ gibi ne Rust gibi böyle seri bir yapı var. Aşırı ağır. Görmüş olduğunuz üzere adam bizi arkalamasına rağmen öldüremedi. Çünkü buradaki olay tamamen dikkatli oynamak ve ateş edeceğiniz yeri doğru seçmek. Adam kalkıp da benim neredeyse bacağıma sıktı yani. O yüzden birazcık öldü diyebilirim. Şu anda bir de size ben bir taktik göstermek istiyorum. ESC'ye basın gece ise settings'e gelip lan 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 lan. Şu an ölüyoruz abi. Evet abi. Görmüş olduğunuz üzere hayvanlar diyorduk. İşte oyunda böyle hayvanlar var. Kurttur, şeydir. Şöyle eğilebilir miyim? Şu an sardığım için eğilemiyorum. Yani siz insanları, botları pek şey yapmayın da şu hayvanlar çok sakat. Ağzınıza sıçabiliyorlar arkadaşlar. Şöyle yemek yiyin eğer canınızı doldurabilecek bir aletiniz yoksa yemek yemeye bakın. Onlar da sizin canınızı bir nebze de olsa yükseltiyor. Şöyle bir içtim. Görmüş olduğunuz üzere yemeğim arttı fakat susuzluğum başladı. Çünkü yediğim şey biraz kuru bir şeydi. O yüzden susuzluğum arttı. Tamam, şunu da içelim. İç baba, iç iç iç. Sütümüzü de içelim.
Bunları bu arada içerken hiçbir şekilde silaha geçiş yapamıyorsunuz. Yani onları bilip de düzgün yerlerde için. Neyse, ben şimdi size ne gösterecektim. Eğer oyunda karanlıksa ESC'ye basın, Settings'ten gelip Graphics'ten arkadaşlar bunu arttırın. Bakın normal ayarlarda bu oyunun şeyleri, karanlık şeyi böyle arkadaşlar. O adamın beni az önce belki de vuramama sebebi onun böyle görmesiydi. Ama gelip de Settings'ten şöyle arttırırsanız görmüş olduğunuz üzere bakın 80 yaptım mesela. Geceyken Night Vision gibi görebiliyorsunuz. Yani daha da arttırabilirsiniz. Çok güzel bir yöntem bu. Yani ben genelde böyle oynuyorum. Işık takmıyorum. Hem diğer adamlar görmesin diye hem de rahat rahat hareket edeyim diye. Evet, şu an hala 94 mermim falan var. Gayet çok mermim var. Neyse arkadaşlar, oyunun temel şeylerini size anlatmaya çalıştım. Nasıl para kazandığımdan da bahsettim ama nasıl kazanacağınızı göstermedim. Çünkü o bu haritada değil. Şöyle göstereyim. De şu geçitten ya da şuradaki geçitten ilerleyip başka haritaya geçmemiz lazım. Oyunun böyle tünellerden geçerek farklı haritalara açılan bir yapısı var. Çok güzel bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kanalda yeniyseniz abone de olabilirsiniz. Sizi çok bekletmeden yeni bölümü atmaya çalışacağım Next diyeyim ve diğer bölümde size... Wow. Vay vay vay, helikopter gidiyor arkadaşlar şu an. Uzak olduğu için biz şu an göremiyoruz. Sadece ışıklarını görebiliyoruz ama şu an bayağı uzaktan ilerliyor herhalde o. Oyunda araç ve helikopter falan da var. Neyse, onlardan da bahsedeyim ama bulması çok zor. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Next Day bölümünde görüşürüz.